1. Let's go. Ahmet.
Çocuk sana diyor. Alo.
Ne abi,
Oğlum kızla konuşmaya başlasana hani.
Kızla konuşmaya başlasana.
Bir daha başlatalım süre. Bir dakika dur bir dakika. 5 bir daha başlat.
Anlatalım mı ama?
Tamam.
Anlamadı. Selam veriyorsun ya. Selam veriyorsun ya.
3, 2, 1 tekrardan.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İsminiz neydi acaba?
Ece benim, sizin?
Benim de Ahmet.
Tanıştığıma memnun oldum.
Eyvallah, eyvallah. Nerelisiniz?
Ankaralıyım. Siz?
Ben de Adanalıyım.
Aa, gerçekten mi? Adana'ya gidiyorum arada.
Ben de Ankara'ya geliyorum arada.
Çok sıcak değil mi Adana ama ya?
Buna sıcak diyorum her gün.
Gerçekten yani çok yaşanılası bir şehir değil.
Yo, ben yaşıyorum.
Ama iyi sabrınız var o zaman.
Aynen öyle. Peygamber Efendimizin sabrı diyelim.
Güzel, çünkü gerçekten ben yazın Adana'ya gittiğimde bazen çok sinirlerime hakim olamıyorum yani.
O zaman siz de kışın gelin.
Mantıklı da işte tatillerim yaza denk geliyor ya.
Ben de Ankara'ya geliyorum ama deniz yok, tatil yapamıyorum.
Tabii yani orada gezebilirsiniz veya niçin geliyorsunuz?
Pavyona geliyorum ben.
Anladım.
Yalan serbest sıkın.
Siz ne için geliyorsunuz Adana'ya?
Benim anne tarafım orada, o yüzden. Onları ziyaret etmek için.
Adana güzeldir ya.
Yani buzlu muzlu sütüne hayranım yani.
Şırdan yediniz mi peki?
Ben çok onları sevmiyorum.
Neden?
Damak zevki. Siz seviyor musunuz?
O zaman Ben çok severim ya.
Aa.
Aynen öyle.
Ben kebapçıyım ya.
Sushi mi yersiniz peki?
Yok, ben sushi'yi de sevmiyorum.
Ne yersiniz siz peki?
Dediğim gibi kebap mesela güzel yani. Adana'da bir kebap yemek.
Sadece tek aktivite kebap yemek mi?
Neyi tercih edersiniz dediniz. Ben de bunu tercih ederim dedim.
Tamam da kebaptan başka. Kebap Kebaptan başka ne yersiniz mesela?
Niye kavga ediyorlar amına koyayım?
Mesela başka ne olabilir?
Ne olabilir?
Ne önerirsiniz?
Ne öneririm? Güzel bir soru.
Hı hı.
Kuru fasulye pilav. Güzel bence.
Hı hı.
Sonra köri soslu tavuk.
Evet.
Hamburger, pizza,
Hı hı.
döner.
Hamburger.
Sessizlik beyler. Süresi işliyor.
Tövbe estağfurullah. Başka ne olabilir? Bu kadar yani.
En sevdiğiniz yemek ne mesela?
En sevdiğim yemek mumbar.
Hı hı. Mumbar.
Aynen öyle.
Evet. Benim sakatat çok tercihim değil ya.
En sevmediğim yemek de ıspanaklı yemek.
Ispanağı ben de sevmiyorum. Evet, o konuda ortağız yani.
İyi dedin o zaman. Siz kaç yaşınızdaydınız?
Ben 20 yaşındayım, siz?
Ben de 16 yaşındayım.
Ha, anladım.
Aynen öyle.
Okul nasıl gidiyor?
Defteri çöpe attım diyeyim, anlayın.
Ha. Ne işle meşgulsünüz?
Sizin nasıl? Ben sosyal mecrayla uğraşıyorum.
Anladım. Mesela?
Gün 17 değil miydi amına koyayım?
Milletin anasına bacısına küfür ediyorum ama millete diyeyim.
Neden?
İşte bu da herkesin bir ekmek bir şekil kazanıyor. Biz de bu şekil kazanıyoruz.
<laughs> Mal amına koyayım.
Ha, küfür ettikçe para mı kazanıyorsunuz?
Aynen öyle. Konsept böyle yani diyeyim. Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben öğretmen olacağım işte.
İnşallah olursun. Ne öğretmeni?
Teşekkür ederim. Fen bilgisi ortaokul.
Aa, iyiymiş o zaman. İnşallah olursunuz, hedeflerinize ulaşırsınız.
Hı hı. Teşekkür ederim. Sizin var mı hedefiniz?
Şu anda bir hedefim yok.
Ha, mutlusunuz yani hayatınızda.
Aynen öyle. Yani bugün bir heves yaparsın. Belki yarın öleceksin. Nereden bileceksin ki? Yarın yokmuş gibi yaşıyorum diyeyim, siz anlayın.
Anladım. Çok iyi.
Sizin hedefiniz öğretmen olmak. Daha büyük bir öğretmen olmak, müdür olmak falandır herhalde.
Tabii daha daha da büyük öğretmen olmak hedefim, evet.
Peki daha daha büyük öğretmen olduktan sonra ne olacaksın?
İlk buluşmada bu nasıl muhabbet?
Sen de şey gibi mi? Milletvekili yardımcısı mı olacaksın?
Allah büyük.
İnşallah olursun.
Evet.
İnşallah.
Son 5 saniyen Ahmet.
Derim. Ne diyeyim abicim 5 saniye.
Fen bilgisi kitabı olacak amına koyayım.
Bitti.
<laughs>
Evet, Ahmet'e çok teşekkür ederiz. Bir öğretmen ve öğrenci ilişkisi bu kadar güzel anlatılamazdı gerçekten.
Hayat.
Harbiden.
Hayat.